AKP iktidarının yanlış politikalarını dilimizde tüy bitse de söylemeye devam ediyoruz ve edeceğiz. Emeklimizi, memurumuzu, işçimizi, esnafımızı bitiren AKP iktidarı çiftçimizi nefes alamaz duruma getirdi. Balıkesir'de sokağa çıktığımda Türkiye'yi doyuran ilde çiftçimiz isyan ediyor. Sokakta ne zaman karşılaşsak yaşadıkları sıkıntıları dile getiriyor, geleceğe dair umutlarını yitirdiklerini vurguluyorlar. Bizi desteklemeyen AKP iktidarı yüzünden artık geçinemiyoruz, artık ekemiyoruz diye isyan ediyor, haykırıyorlar. Oysa bu işin bir kanunu var. Ne diyor Tarım Kanununun 21. maddesi? Milli gelirinin %1'ini çiftçiye destek olarak vereceksin. Peki AKP iktidarı bunu uyguluyor mu? Tabii ki uygulamıyor. İktidara geldiği günden beri bu destekleri kısarak, azaltarak çiftçimizi daha da zor duruma soktu. Türkiye'nin milli geliri 1 trilyon doları aştı. Bu durumda çiftçimizin alması gereken destekleme 10 milyar doların üzerinde. Peki bu 10 milyar doları destek olarak çiftçimize verdi mi? Tabii ki vermedi. Çiftçimize destek olmak istemiyor ki. Çiftçimizin kalkınmasını istemiyor ki. Dünya ile rekabet eden bir tarım politikası ortaya koymak istemiyor ki. Çiftçimize sadece 2,5 milyar dolarlık destek yaparak çiftçimizin geçen yıldan sadece 7,5 milyar dolar. Bugünkü kurla baktığımızda 250 milyar lira alacaklı durumda. Ama çiftçimiz bu destekleri alamadığı için her geçen gün bankalara daha fazla borçlandı. Daha fazla zor duruma düştü. Şu anda bankalara borcu 652 milyar TL'yi buldu. Bir de utanmadan, sıkılmadan çiftçilere verilen kredinin 9.75 olan faizini %56'ya çıkardılar. Çiftçimiz borcunu ödeyemezken şimdi bir de faiz artışıyla beraber daha da batağa sürüklediler. Daha da sürdürülemez bir tarım politikasını içine ittirdiler. Kendi israfının bedelini çiftçiye ödeten saray gıda enflasyonunu bu aldığı kararla körüklüyor. Her geçen gün gıda enflasyonu artıyor. Tarlası ipotekli, kendisi hacizli çiftçimiz üretim için kullandığı mazotu, tohumu, ilacı, gübreyi %100'den fazla artışlar yüzünden artık alamaz, ekemez duruma geldi. Çiftçiyi topraktan, üretimden kopardınız. Çiftçi üretemezse vatandaş tüketemez, çiftçi üretemezse milletimizin karnı doyamaz. Nitekim bu kaldıkları kararlar doğrultusunda gıda enflasyonu %70'leri buldu. Türkiye, Avrupa Birliği ülkeleri ve OECD ülkeleri arasında birinci, dünyada dördüncü duruma geldi. Destekleme kredi faizlerindeki faiz artışla birlikte dünyada birinci olacağımız açıkça ortada. AKP iktidarı artık çiftçiyi yok etme politikasına son vermeli. Bugün baktığımızda dünyadaki durum birinci Zimbabwe, ikinci Lübnan, üçüncü Arjantin, dördüncü Gıda enflasyonunda Türkiye olmuş durumda. Bu anlayışınız devam ederse birinci olacağız. Ama gıda enflasyonunda. Şuradaki grafiğe baktığımızda son 4 yıl içerisinde gıda enflasyonundaki artış açık bir şekilde gözler önüne seriliyor. %10 civarında olan 2010 yılında, 2020 yılındaki enflasyon şu anda %70'lerin üzerine çıkmış durumda. Bu gidişle çiftçimiz de batacak, üretimden kopacak, vatandaşımız da sokakta aç kalacak. Tarım politikanızdaki yapmış olduğunuz bu hataların bedelini milletimiz ödeyecek. Yeter artık. Çiftçimizin hakkı olan destekleri zamanında ve eksiksiz bir şekilde vermelisiniz.